Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Dictators No Peace Countryballs yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçenki bölümde en son Almanya'yı ele geçirmiştik. Sadece büyük devletlerden bahsediyorum artık. Ee, ve bayağı bir kanımız dökülmüştü maalesef. Ee, ama sonunda Almanya'yı ele geçirmiştik. Biraz para biriktirdim. Şimdi Avusturya, Çekya, Slovakya ve Polonya'yı da ele geçireceğiz. Onları aldıktan sonra ise nükleer bombamız aktif olacak. Onunla da ya Fransa'yı alacağım ya da İtalya'yı. Gerçi Fransa ve İngiltere'de de şey yok. Ticaret şeyi yok. O yüzden İtalya'yı almak bizim için daha mantıklı olacaktır şu anki aşamada. Hadi bakalım ordumuzu güçlendirelim. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki eğer yarın Dictators No Peace Countryballs bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya dört yüz like atarsanız sevinirim. Ayrıca e, daha çok videolarımın izlenmesini istiyorsanız diğer kişiler tarafından e, videolarımı paylaşabilirsiniz. E, yorum atabilirsiniz. Hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord linkimiz var. Sohbet edecek bir yer arıyorsanız oraya da girebilirsiniz. Bu duyuruları yaptığımıza göre artık savaşa başlayabiliriz o zaman. Madagaskar'da isyancılar saldırıyor. Önemli değil. Hadi bakalım Avusturya'ya saldırmaya gidelim. Güzel, Madagaskar'daki şeyleri ezdik. Parayı bayağı biriktirdim. Umarım yeter bu devletleri almaya. Zaten para birikmeye devam ediyor da. Ee, bu oyunda dünya fethi yaparak bitirmek istiyorum. Umarım alabiliriz. Evet, bu Avusturya'yı kolaylıkla aldık zaten. Ee, şimdi Çekya ve Slovakya'yı alacağız. Slovakya'yı alırken bayağı sıkıntı yaşayacağıza benziyor. Çünkü Slovakya'nın askeri gücüyle Polonya'nın askeri gücü aynı gibi neredeyse. Ee, mantıksız ama yapacak bir şey yok bu konuya. Güçlerini hemen arttıralım. Çekya'nın da gücü yine fazla. Ama tabii ki de tek ordu olduğu için, mesela ordu gücü fazla olduğu için o yüzden bir sıkıntı yok. Sadece ordusu güçlü abi. Ordusu güçlü olduğu için direkt saldırıp ezebiliriz. Ee, bizim ordumuzla. Ara ara ticaret için gidip baksak mı limanlara bilmiyorum. Ne oluyor lan? Bak bak bak, Japonlara bak hele sen. Hele Japonlara bak sen. Hele Japonlara bak. Japonlar geldi bize oradan saldırdı lan. Kuşlara bak. Vay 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 vay. Japonlara bak sen. Orada Almanya ile artık yol bağlantısını kurduk. İstanbul-Almanya yolu açıldı abi. Çekya'daki orduyu da güçlendirelim. Slovakya'nın ordusu da epey güçlü. Onu da halledeceğiz hemen şimdi. Hemen ordumuzu sağlamlaştırıyoruz. seksen gücünde sağlam bir orduyla Slovakya'yı da ele geçirmeye gideceğiz. Ee, Polonya'yı alırken biraz sıkıntı yaşayacağız. Çünkü abi her şey yetmiş gücünde. Donanmamızın gücü hala tam ama donanmanın gücünü e, yerinde olduğu için sıkıntı değil. Ee, onun için ekstradan para ödemeyeceğiz. Çünkü bu saldırdığımız devletlerin donanması yok. Hava kuvvetleri ve askeri birliği yetmişin üstüne çıkarsak yeterli olacak. Donanma zaten yetmişin üstünde diye hatırlıyorum ben. Bakarız. Donanma yetmiş sıfır altıymış abi. Onu bir seksen yapayım ben. Ne olur ne olmaz. Zaten isyancısı da varmış bu arada Polonya'nın. Onlardan da destek aldık mı bu işlem tamam olur yani.
Güzel. Şuradaki isyancılardan yardımı da aldık mı? Slovakya'daki e, şeyleri de genişletelim. Boşuna oradan az şey gelmesin abi. Çekya'dakileri de genişletelim. Oh oh oh. Şimdi saniyede yüz yetmiş iki altın alıyoruz. Saniyede yüz yetmiş iki altın ne demek? Fena demek abi. Fena demek. Harbiden çok sağlam para akıyor şu anda bize. Şimdi Polonya'yı aldığımızda o para miktarı daha da artacak. seksen gücüne ulaştık. Ee, donanmayı da seksen gücüne ulaştıralım. Hadi bakalım Polonya'ya da saldırabiliyoruz. Ee, zaten isyancıların da desteğini aldık. O yüzden daha da rahat olacağız. Şuradaki e, yerleri birleştireceğiz abi. Avrupa'yı tamamen birleştirdik. Danimarka'yı, İsveç ve Norveç'i de birleştirmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında da İtalya'yı da atom yoluyla alırız. Hatta direkt ilk olarak İtalya'yı atom yoluyla alırız. Ondan sonrasında ise e, buradaki İskandinav ülkelerini ele geçiririz. Ve sınırlarımız harika olacak. Harika olacak. Harika olacak. Evet, atom bombamız açıldı. İnşallah bir tane daha fazladan atom verir de o bir ülkeyi daha alırız abi. Umarım verir. Yalnız ya, şu Polonya'nın Çekya ve Slovakya ile aynı şeyde olması tuhaf değil mi ya? O da üç veriyor, o da üç veriyor. Polonya bari dört vereydi. Şimdi abi atomu kod kullanmak için yazıyoruz. sekiz on sekiz abi. Şifre. Giriyoruz. Nereye? İtalya'ya sallayacağız bakalım. İtalya'ya atomu hop bas bakalım. Bu arada ses kaydında sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Ki yok şu an. Umarım bir tane de bedavadan atom verir ya. Geçen e, attığımız atomu Rusya'ya atmıştık galiba veya Çin'e de atmış olabiliriz. Bedava atom verdim hatırlamıyorum. Sudan'daki isyancılar şey olması gerekiyormuş. E, gücünü arttıralım hemen buranın. Şöyle otuz yapalım hatta abi. Güzel. İtalya'ya atomlu yedi. Bedavadan atomumuz yok sanırım. Evet, bedavadan atomumuz maalesef yok. Bir tane de bedavadan atom vereydin ölür müydün be? altmış beş gücüne çıkardık burayı, zaten kırk beş gücünde mi ne İtalya şu anda. O yüzden rahatlıkla alacağız İtalya'yı. Acaba İtalya'yı aldığımızda sömürgeleri de gelecek mi ki? Sömürgesi kaldı mı ki İtalya'nın, onu da hatırlamıyorum. Abi şuradan şunları hemen yirmilik güç alayım da şunlardan. Hadi bakalım İtalya'yı da ele geçiriyoruz. Bu sayede Avrupa'nın e, limanı olan tüm büyük güçleri değil, biri hariç tüm büyük güçleri bizde olacak. İspanya'da liman var. Onun dışındaki liman olan her yer bizde. Tüm limanlar bizim kontrolümüz altında abi. İtalya'yı da ele geçirdik çok güzel bir şekilde. Makarna fabrikasını arttıralım. Ayakkabı fabrikası, şaraphane, ilaçlar varmış burada. Bir de araba fabrikası varmış. Bunların hepsini arttıralım. Artık saniyede yüz seksen alıyoruz abi. Fena fena. Saniyede yüz seksen aşırı iyi bir şey bu arada. Şimdi Nereye gitsek nereye gitsek. Para bol. Danimarka'ya gidelim abi. elli, kırk yedi, kırk. elli, kırk yedi, kırk. Şöyle hemen gücümüzü arttıralım. Hemen buradaki gücümüzü de arttıralım. altmış yapsak hepsini yeterli olur abi. Hepsini altmış yapalım. Bir bildirim geldi. Yabancı güç saldırısı güncellemesi Nijerya. Yerel donanmayı yirmi yediye yükseltin. Hava kuvvetleri yirmi dörde yükseltin. Orduyu otuza yükseltin. Nijerya. Hava kuvveti yok ki oğlum Nijerya'da. Donan, pardon donanma yok. Nijerya. Ha, burası Nijerya. Burası Nijer. Hmm. Al kardeşim. Ben sana yükseltebildiğin kadar yükselteyim. Sudan'daki işi hallediyoruz. Ee, Danimarka'ya saldırıya çıkabiliriz. Oradaki tamam sıkıntı giderildi. Burada İngiltere'nin asilerini acaba İngiltere'nin gücünü kırmak için ara ara asileri güncelle şey yapsak kendiliğinden savaşırlar mı acaba biz dahil olmadan? Bilmiyorum. Öyle bir şey varsa asileri biraz silahlandırabilirim. altmış gücü için de o kadar vermem bu arada. Direkt böyle verdiğimde yirmilik verdi. Böyle de abi direkt öyle olsaydı mesela yapardım ama yani e, hepsini vermek gerekiyor altmış gücünde yapmak için. O gereksiz bir şey. Ağır makine fabrikası varmış burada. Buranın da hemen gücünü arttıralım. Hatta hava kuvvetlerini falan da arttıralım. Aynı zamanda İtalya'nın hava kuvvetlerini falan da arttıralım abi. Burada sıkıntı yaşamayalım. Almanya bizim için çok önemli. Almanya'daki hava kuvvetlerini falan da arttıralım. Tamam. İskandinav ülkelerini ele geçirmeye başlayacağız. Abi İsveç bayağı güçlüymüş. altmış bir, altmış, altmış. Vallahi İsveç bize sıkıntı çıkaracak anlaşılan. Abi şuradan on beşer tane versene bana. Şöyle on beşer tane tamam. altmış üç gücünde olsak yeter. Fazla para harcamak istemiyorum. Para suyunu çekmeye başladı çünkü. Ee, buradan bir on beşerlik ver abicim sen. Şöyle altmış üç yapsam hepsini yeterli olur herhalde. Çünkü para suyunu çekmeye başladı abi artık. O yüzden e, biraz yavaş olacağız. Biraz sakin olacağız. Hemen hızlıca e, her şeyi alıp saldırmayacağız. Biraz dikkatli olmamız gerekecek çünkü para sıkıntı oldu. Para azaldı. Biriktirmiştik parayı ama yüz elli dokuz ülkeden doksan dördü bizim hakimiyetimizde şu anda dünya üzerindeki doksan beş olacak. Dünya fethine az kaldı. Şu an dünyanın yarısı bizim elimizde. Asiler olsa buradan da asilerin desteğini alırdık da Norveç'te var da İsveç'te asi yokmuş. İngiliz donanmasına falan baksanıza ya. Bayağı güçlüler.
Bunları yenerken çok sıkıntı yaşayacağız. Atomsuz yenmek çok fazla maliyet abi. Çok fazla maliyet. Atomsuz onları yenmeye gerek yok. Bu arada oyunu bilmeyenler varsa e, mobilde de oynayabiliyorsunuz ve Android'de oyun ücretsiz. Haberiniz olsun. altmış bir, altmış, elli dokuz. Ne elli dokuz olan abi? Boşuna fazladan vermiyor. Hava kuvvetini altmış yapsan yeterli. Tam olarak altmış yapacağım. Hop. Tamamdır. Şunları da şöyle yap bakalım. Şuradan şunları altmış iki yap. Hop. Bunu da bir altmış iki yapsak yeterli. Ay yetmiş yaptım. Neyse önemli değil. Para zaten var. İskandinav ülkelerinde ele geçirmiş olacağız bu sayede. Ee, burayı daha keşfetmemişiz bile lan. İzlanda'yı daha keşfetmemişiz bile. <laughs> Daha keşfetmediğimiz ülke var bizim. Keşifleri yapalım o zaman. Şöyle keşif gezisi gönder abi şuraya. Vallahi keşfetmediğimiz ülkeler var bizim ha. Ama gereksiz yani. Keşfetsek ne olacak bunları? Varlığıyla yokluğu zaten adamların anlaşılmıyor. Japonya'yı da gözümü şey yapmıyor değil. Geçen bize saldırı yaptı. O Japonya'dan da bir intikam alsak fena olmaz aslına bakarsanız ha. Japonya bize geçen bir sıkıntı çıkardı çünkü. Unutmadım onu. Unutmadık, unutmayacağız. Bunların hemen şeylerini arttır. Evet. Bunun dışında şimdi nereye girmeliyiz? Paramız da epey bir azaldı aslına bakarsanız. Pakistan'a girsek altmış altmış ordu gücü fazla değil. Ordu gücünü isyancılarla hallederiz diyeceğim de isyancı yok. Abi o orduyu kırkla. Tamam, kırk bir yaptık orduyu. altmış altmış yapmamız lazım. Hava kuvvetleri şeyi çok güçlü adamların. Hava ve donanması çok güçlü. Şöyle hemen altmış iki. Bunları da ayarla abi. altmış üç oldun zaten sen. Uçak gemisi altmış tane. Yuh artık anasını. altmış tane uçak gemisi ne demek lan o? kırk ikiye yükselt. kırk iki. kırk iki. Eminsin değil mi sen orada kırk iki olduğuna? Yerel ordunuzu kırk ikiye yükseltin. Yuh yani daha neler lan. Oha. Adamlara bak ya. Hindistan'ı almak bizim için sıkıntı olacak. Hava kuvvetleri çok fazla ve İngiliz ordusu da var burada. Sömürge ordusu. Hindistan'a muhtemelen alamayız şu anki aşamada. Abi, ooo. Ben burada İngiliz ordusunun İngiliz sömürge ordusu olduğunu unuttum. Hayda. Hayda. Vallahi hayda, şu an sıçtık. Sıçtık abi. Anlaşılan şu an para da kalmadı pek fazla.
Oradaki otuzluk bir tane de şey var. Sömürge ordusu var. Değil mi? Evet. Lan ya ben o sömürge ordusunu anlamadım. Bir de abi adamların hiç gücü azalmıyor. O kadar savaştık yine aynı güçteler. Saçmalığa bak anasını ya. Bari güçleri azalsaydı. altmış beş oldu tamam. Başka bir sömürge donanması falan yoktur inşallah. İnşallah başka bir sömürge donanması falan yoktur. Hadi bakalım bu sefer almaya gidiyoruz. O kötü oldu ya. O az önce yaptığımız şey kötü oldu. Ama saniyede yüz doksan altın gelince de pek de bir koymuyor. Koymuyor. Şu uçağı düşürelim. Bizim yakınımızdan uçak geçemez kardeşim. Uzaktan gidin. Gidin okyanustan okyanustan dolaşın. Aldık herhalde bu sefer artık bir zahmet yani. Bir zahmet Pakistan'da. Ya ikilik yer değil oğlum burası. Üçlük olmalı en az. O kadar asker harcadım ben oraya ya. Vallahi ayıp ya. Şurada büyük ihtimal savaş dönüyor. Nerede lan savaş dönüyor? Polonya'da. Ezdik mi abicim elemanları? Ezdik. Yabancı güç saldırısı güncellemesi Slovenya. Ordunuzu yirmi beşe yükseltin. Oo. Bir dakika, Slovakya mı dedi o, Slovenya mı dedi? Slovenya demiş. Gelen geçen de bize saldırıyor. Biz barışçıl bir devletiz. Adamlar sürekli bizim gibi barışçıl bir devlete saldırıyorlar. Vallahi bu ayıp yani ha. Biz gidip kimseye saldırıyor muyuz? Cidden yani bu yaptıkları ayıp ama yani bu ülkelerin. Bizim gibi barışçıl bir devlete sürekli saldırıp saldırıp duruyorlar ama böyle bir şey olmaz ki ya. Kimseye saldırmıyoruz. Kendi halimizde bir yaşayan Türkiye'yiz biz. Şu ana kadar kime saldırmışız? Vallahi adamlar sürekli bize dalıyor ya. Buğday. Buğdayı nereye okutabiliriz abicim? Bana buradan bir şeyler söyleyebilecek misin? Fil dişi, gümüş, bunları salla. Buğday hakkında bana bir bilgi verebilecek var mı abicim? Sat, buğday. Hayır. Altın istemiyorum. Altın zaten yok bizde, onu satamam abi. At ve zencefili İtalya'ya satabiliyormuşuz. Ee, Almanya'ya gidelim. Sat buğdayı. Burada buğday yok. Heh, buğday, çay ve şeyi Hindistan'a satabiliyoruz. Hindistan'dan bakalım. Gidelim Hindistan'a okutalım hemen şu buğdayları. Bayağı bir para gelecek oradan bize. Hop sat abicim buğday. Hop sekiz bin yüz kar ettik. Yine saldırmaya devam. Barışçıl ülke Türkiye'ye saldırıları devam edecek. Portekiz var orada. Şimdi buradan daha nereyi toplamalıyız? Daha nereyi toplamalıyız onları düşünüyorum. Grönland, Danimarka. Danimarka değil abicim orası artık Türkiye. Nereye dalmalıyız diye düşünmüyor değilim şu an. Evet.
Gücümü yüzleyeceğim öncelikle. Gücümü yüzleyeceğim. Güçlü bir adama dalmak istiyorum abi. Gücümü yüzlüyorum her yerden. Ee, daha sonrasında da atomumuz yok şu an farkındaysanız. O yüzden atom beklememiz gerekecek. Ee, güçlü bir ülkeye dalacağım abi. Oo, Japonlar sizin çok suyunuz ısındı yani. Size dalayım o zaman ben. Ben o zaman size dalayım Japonlar. Sizin suyunuz ısındı harbiden yani. Kaşındınız siz. Siz kaşındınız. Güney Kore'nin bu kadar güçlü olması mantıksız değil mi abi şu aşamada? Şu an Güney Kore niye o kadar güçlü? İlginç. Şimdi sekiz bine şundan bir alalım. Daha sonrasında bunu da alırız. Biraz para biriksin bakalım. Biraz para biriksin. Biraz para biriksin dursun. Ee, bakalım ondan sonrasında ne yapacağız? Japonya'ya karşı. Oo, Tayvan Japonya'nın kontrolünde mi şu an? Evet. Tayvan Japonya'nın kontrolünde şu an. Buradaki orduyu da fullledik. Şimdi tek kalan donanma kaldı. Donanmayı da fullledik mi? Bu iş tamam. Asli güncellemesi Afganistan altıdan yüksektir herhalde buradaki ordumuz değilmiş. Evet, donanmayı da güçlendirmeye başlayalım bakalım. Donanma da güçlenmeye başlasın. Donanma şu anda elli iki gücüne geldi. Ee, yakın bir aşamada da yüz gücüne gelecek ve ondan sonra Japonya'ya kafa atacağız. Sürekli bize saldıran eleman var ya, o sürekli bize saldıran eleman. O birazdan pert olacak. Mali yardım sağla abi. Bu isyancıların alayına yardım sağla. Keşke orduyu güçlendirmek yerine ee, donanmayı güçlendirseydim. Zaten isyancılar varmış orada. Şimdi şuradakiler bu dört bin istiyor. Bu niye üç bin sekiz yüz istiyor? Çünkü ondan zaten varmış biraz bende. yetmiş gücüne ulaştık. yetmiş gücüne ulaştık. Son üç şeyi de aldığımızda bu iş tamam olacak. O yüzden biraz uçak düşürelim abi. Şimdi şöyle haritayı şey yapalım. Eğer uçak görürsek düşürürsek uçaklar bayağı para veriyor. Hadi abi uçak kaldırın da bir düşürelim. Hadi bu uçak kaldırın da düşürelim. Hop düştü. Çok güzel. Şunu da fullledik. Var mı kardeşim başka uçak kaldıracak? Ha? Dünyada uçan tüm uçaklar düşüyor abi. <laughs> En güvenli yol hava yolu şu anda. Kesinlikle en güvenli yol hava yolu. Şuraya bak abi. Şeyin, okyanusun ortasından giden şeyi düşürüyoruz. Saçmalık. Allah saçma. O uçağın sana ne zararı var? Ama öyle. Öyle öyle gerekiyor şu anki aşamada. Donanmayı güçlendirmem lazım. Japonya haddini bilecek. Ona bildireceğiz haddini. Ton. Evet. Japon seferine çıkıyoruz. Hadi bakalım. Devlet Aliye'yi Türkiye Japon seferinde. Hadi bakalım.
Geliyor. Önce hava kuvvetleri gitti. Hava kuvvetleri önce bu olaya bir el atalım dedi. Önce bir el attı hava kuvvetleri olaya. Daha sonrasında donanma olaya el attı. Daha sonrasında da ordu çıktı. Büyük çıkarma attık şu an Japonya'ya, bakalım ne olacak. Savaşı izleyelim. Japon ordusu dökülüyor. Dökülüyor Japon ordusu. Japon donanması, ordusu, hava kuvveti, her şey dökülüyor. Her şey dökülüyor şu anda. Devlet-i Aliye Türkiye ordusu ise ezici bir güçle, ezici bir güçle şu anda rakibini yeniyor mu? Yeniyor mu, yenemiyor mu göreceğiz. Göreceğiz. Hadi bakalım. Japonlar artık burada yaşamaya devam eder. Acaba biz Japonlar alınca bunlar özgür mü kalacak? Bakayım. Bu ülke bağımsız. Evet. Kore bağımsız kaldı. Bakın Kore bağımsız kaldı abi. Japonya'yı biz ele geçirince Kore bağımsız kaldı. Aa, güzelmiş bu. Buradan bir beş altınlık daha mali yardımımızı alalım. Kore de bağımsız kaldı lan oğlum. Kore için o kadar asker harcamak saçma geliyor bana, bilmiyorum. Hadi bakalım. Donanma gelsin buraya doğru. Pamuk. Pamuk alırsam olmaz. Sıfırdan satılıyor lan o. Sakın sakın aman. Neyse o zaman şurada oyunumuzu kaydedelim. Ve artık burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.